Anadolu Klanı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta ganimet kasacağız. Maliyetsiz orduyla ganimet kasmaya devam edeceğiz. Hem kara iksire yönelik hem de altın ve iksire yönelik bir savaş olacak. Savaşlar yapacağız. Gördüğünüz gibi Barbar Kral ve Okçu Kraliçemiz inşaatta. Bunlar bitmeden bunları yükseltecek kadar kara iksiri tekrar hazırlamamız lazım. Ve de 4 gün sonra bitecek olan laboratuvara şifayı son seviyeye basacak kadar iksir kasmamız lazım. Savunmalarda da sona geldik sayılır. Sadece 2 tane topumuz kaldı. Bir de 5-6 tane tuzak kaldı. O tuzakları da bitirdiğimiz zaman artık savunmayı fullemiş olacağız, duvarlar hariç. Şimdi hiç vakit kaybetmeden saldırılara geçelim. Köy arayalım. Güzel kara iksirli ve iksirli bir köy olursa çok güzel olur. Altını rahat buluyoruz zaten. Güzel bir köy bulalım. Bu köyün kara iksiri güzelmiş. Kara iksir bu saatlerde çıkmıyor. Şu an saat 6'ya yaklaşıyor. 5:57. Akşamüstü kara iksir fazla çıkmıyor. Sabahları daha fazla oluyor. Bu köyün ganimeti güzel ama içeriye girebilir miyiz? Biraz muammalı. Büyük ihtimalle giremeyiz içeriye. Bu köye saldıralım. Evet, bu köye saldıralım. Güzel ortalama bir köy. Şu şekilde klan kalesini çıkartalım. Yokmuş. Şuraları birer okçuyla şöyle temizlemeye çalışalım. Okçu kraliçe nasıl gördün onu ya? Görmemesi lazımdı. Görüyor. Şunu atalım bir okçu. Şuraya ikişer okçu. Ve şuraya. Orayı da havan yine gördü. Tamam, şu şekilde etrafı temizlesinler. Geri kalanını da sol tarafı tıraşlayalım biraz. Klan kalemizde golem var. Şu şekilde devlerimizi salalım. Şuradan bir golem. Arkasından iki duvar kırıcı. Evet. Duvar kırıcıları tek tek atmanın faydası. Orada bomba varmış. Tüm duvar kırıcılar ölebilirdi orada. Şu şekilde iki duvar kırıcıyla da evet, güzel bir şekilde açtık duvarımızı. Şimdi şuraya şöyle güzel bir şekilde bir atlama. Basamadım. Evet, bastım. Bir şifa daha gönderdik.
İçeriye girin büyücüler. Ha evet, içeriye yöneldiler. Şu an içeriye büyücüler güzel girdiler. Devlerle beraber. Şimdi son şifayı da şuraya atacağım. Merkeze. Buradan 2 yıldızla 1000 kara iksire yakın kara iksir aldık. Biraz daha iksir. Evet, bu şekilde saldırı bitiyor. Daha fazla ganimet büyük ihtimalle alamayacağız. Evet, büyücüler öldü. Çıkabiliriz artık. Bonusu da aldık. Güzel. Şimdi hiç beklemeden bir saldırı daha yapalım hemen. Arkamıza da orduyu basalım. Ordu çıka dursun. Klan kalemizde tamam, Valkür var. Altını güzel ama iksiri yok. Ama bu köyü üçleriz ya rahat bir şekilde. Dalalım buna. İksiri her türlü kasarız. Kara iksiri güzelmiş. Ortalama bir kara iksir. Şöyle şuradan biraz yüzde almaya çalışalım. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Adam kapatmış her yeri. Şuradan burayı da alamıyoruz. Şurayı. Tamam. Havan vurmuyor. Tamam. Bütün okçuları buradan bıraktım. Havanı alsınlar ve de etrafı temizlesinler. Şuradan da bir büyücüyle bir okçu bıraktım. Evet. Kraliçenin olduğu yerden şimdi güzel bir şekilde devlerimizi bırakalım. Evet. Kraliçeye vurun büyücüler. Şu şekilde iki duvar kırıcımı ve klan kalemi bıraktım. Klan kalesinden içeriye güzel bir şekilde giriyorlar. Büyücü çıktı. Çok kötü oldu bu. Büyücülerin temizlemesi lazım şu an hemen arkadaki bir tane büyücüyü. Yoksa savaş gitti. Klan kalesini çıkarmayı unuttuk ya. Evet. Klan kalesini çıkarmayı unuttuk. Şu şekilde bir atlama attım. Aslında köyü yine aldık ama klan kalesi olmasa üçleyecektik kesin. Hala 3'e gidebilir yolu var. Valkürler ölmedi çünkü. Şu şekilde yakından bakalım şuradan.
Evet, şu an hala 3 olabilir. Dışarıda birkaç birim kaldı. Onlara da soldaki büyücüler dışarıya çıkacaktır şimdi. Evet, çıkıyor mu? Çıkmadı. Bir tane altın madeni kaldı orada. Valkürlerin iki tanesi hala yaşıyor. Devler ölmedi. Devlerin canı var. Evet, şuradan büyücüler. İki top, bir okçu kulesi kalmış. Okçu kulesi devlere vur. Devlere vur. Heh. Tamam, devlere vuruyor. Bakalım alabileceğiz mi? Şimdi okçu kulesi büyücülere vurmaması lazım ama vuracak büyük ihtimalle. Hadi büyücüler. Arkadaki iki büyücü çok iş yapıyor şu anda. Evet, okçu kulesini aldılar ama üçleyemeyeceğiz. %99'da kalacağız. Çünkü bir tane altın madeni orada kalmış. Bakalım 13 saniyede büyücüler onu alabilecekler mi? Tabi alamayacaklar. Duvarlara takıldılar. Bir 10 saniye daha olsa bakalım. 4, 3 yok, yetmeyecek. 5 saniye ya da 200 saniye falan olsa her türlü alınabilecek bir köydü. Dediğim gibi klan kalesi olmasa %100 ama klan kalesi biraz sıkıntı çıkardı. Hemen bir ordu daha basalım arkaya. Evet. Ordu çıkarken size de birkaç savaş izleteyim. Bu iki savaş az önce yaptığımız savaşlar. Şu savaşta bakın en üsttekinde biraz normal bir iksirle kara iksir almışız. Altın biraz az. Onun bir altındaki, yani şu andaki en üstteki güzel bir iksir almışız. Daha sonra şu en alttakinde şu an en üstte çektim. Bir dakika şöyle yapalım. Evet, en alttakinde çok güzel bir altın var. Ve de ortalama bir iksir var. Kara iksiri de güzel. Bu şekilde. Ordumuz olsun. Hemen geri gelelim biz. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir köy bulalım. Ordumuz hazır. Klan kalesine asker almayı unutmuşum ama önemli değil. Güzel bir köy bulalım. Bu köyün kara iksiri güzel ama alabilir miyiz bilemiyorum. Başka bir köy bulalım.
Evet, şu köy güzel. Bu köye saldıralım. Klan kalesini çıkartalım. Orada inşaat varmış. Neyse, klan kalesini çıkarmadan saldıralım. Şöyle devlerimizi attık. Hemen 3 duvar kırıcı. 3 duvar kırıcı. Şu şekilde büyücüleri attık. Okçuları da sağdan ve soldan dağıtalım. Evet. Klan kalesinden dal kavuk çıktı epey. Devlerimiz ölmek üzere ama Kara İksiri ve belediye binasını rahatça alacağız büyük ihtimalle. Evet, şu an büyücüler içeriye döndüler ve belediye binasını alıyorlar. Evet, aldılar. Ganimet bitti zaten. Direkt çıkabiliriz. %50'ye büyük ihtimalle gelemeyiz. Evet, gelemeyeceğiz. Direkt çıkalım. Bu şekildeydi bu savaşta arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.